Ideal Summer.
üç numara, bu at son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Son altı yarışında önemli dereceler elde etti ve form durumu oldukça iyi görünüyor.
Fortunate Son.
iki numara, yeni bir yarış tecrübesine sahip olan bu at, önceki yarışlarında biraz geride kalmasına rağmen potansiyelini artırmaya başladı.
Bold Action.
dört numara, son yarışlarında düzenli olarak iyi sıralamalara girdi. Bu, ona yeterli bir avantaj sağlayabilir.
Ethical.
beş numara, son altı derecesi ile göze çarpıyor ve istikrarlı bir performans sergileyebilir. Şansı yüksek.
Inspector James.
bir numara, geçmişteki dereceleri oldukça iyi. Son altı yarışı arasında podyumda yer alması dikkat çekici. Performansı üst seviyede.
Asian Delight.
dört numara, son yarışlarında istikrarsız görünebilir. Ancak potansiyeli yüksek ve uygun koşulda sürpriz yapabilir. Ales'in Bio, iki numara, performansı son zamanlarda artış göstermekte. Özellikle son altı derecesindeki iyileşme onu dikkat çekici kılıyor.
Desert Cloud.
bir numara, son altı derecesinde tutarlılığı ile dikkat çeken bu at, güçlü jokey ile birlikte iyi bir performans sergileyebilir. Endizayo, üç numara, çeşitli koşularda gösterdiği etkileyici performans ile yarışı kazanma potansiyeli bulunuyor.
Panthera Uncia.
iki numara, son dönemlerdeki form grafiğiyle göz dolduran bu at, dikkat çekici bir yarışı bekliyor.
Bilingual.
beş numara, koşulardaki istikrarsızlığından dolayı riskli bir tercih olsa da, sıralamada sürpriz yapabilir.
Cousin Casey.
bir numara, son altı yarışında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, özellikle handikap avantajıyla dikkat çekiyor. İyi bir jokey ile birlikte yarışın üst sıralarında yer alması bekleniyor.
Chocolate Soldier.
iki numara, son yarışında gösterdiği performansla formunu bulmuş gibi görünüyor. Hızı ve dayanıklılığı ile bu yarışta öne çıkabileceği öngörülüyor.
Passage of Power.
altı numara, deneyimli bir yarışmacı olan bu at, son dönem performansı ve yaşına rağmen iyi bir koşu çıkarmaya aday. Geçmişteki tecrübeleri ona büyük bir avantaj sağlayabilir.
Gift of Royal.
bir numara, son yarışlarındaki başarılı derece performansı, potansiyelini gösteriyor. İyi bir jokey ile güçlendiğinde, bu yarışta güçlü bir rakip olabilir.
Lunar Rainbow.
on numara, son altı yarışındaki istikrarlı dereceleri, bu yarışta da güçlü bir görünüm sunuyor. İyi bir başlangıç yaparsa, sonlarda iddialı olabilir. Alakananı, altı numara, daha önceki yarışlarda belirttiği performansını göz önüne alırsak, takip edilmesi gereken bir at, gelişimini sürdürdüğünde sürpriz yapabilir.
Hawkbill, beş numara, son yarışlarda elde ettiği dereceler oldukça dikkat çekici. Özellikle son dört yarışında gösterdiği performans ile yarışın önemli isimlerinden biri olarak öne çıkıyor.
Master Christmas.
bir numara, kilo ve handikap avantajı ile dikkat çekiyor. Geçmişteki başarıları onu bu koşuda potansiyel bir kazanan yapıyor. Jokey'inin performansı da önemli bir etken.
Star Coin.
yedi numara, son altı yarışında da istikrarlı bir grafik sergilemesi ona güvenilir bir profil kazandırıyor. Yarışı iyi bir strateji ile koşarsa şansını artırabilir. La Mohal, iki numara, geçmişteki performansı ve özellikle son yarışındaki çıkışı, beklenmedik bir sonuç elde etme potansiyeli taşıyor. Koşu mesafesine uyum sağlayabilir.
Sonic Jet.
beş numara, son dönemdeki performansı dikkat çekici. Özellikle son yarışlarında ilk sırayı alarak formunu kanıtladı. Hızlı start alması halinde bu yarışı kazanma potansiyeli yüksek. Ceuta, dört numara, son yarışlarda tutarlı dereceler elde etti ve antrenörü ile uyumu performansını olumlu yönde etkiliyor. Bu yarışta da şansını deneyecek ve iyi bir sonuç alabilir. Hercom ve Bokke, bir numara, geçmiş performansıyla dikkat çeken bu at, en son yarışında güçlü bir karşılaşma sergiledi. Bilhassa, pistteki deneyimi ona avantaj sağlayabilir.
Last Car to Pass.
üç numara, son yarışlarda gösterdiği performans, bu koşuda en büyük şansı sunuyor. Son altı koşusundan biri dışında her zaman ilk üçte yer alarak istikrarlı bir grafik sergiledi.
Mountain High.
iki numara, dengeli bir yarış geçmişi var. Son altı yarışında sürekli iyi dereceler elde etti ve genellikle ilk iki arasında yer alması bekleniyor.
Roaming Spirit.
altı numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, düşen kilosuyla da dikkat çekiyor. Farklı koşullarda iyi performans gösterme yeteneğine sahip.